Herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir ürün tanıtım videosunda hep birlikteyiz. Şimdi bugün sizlere A yüz bir'den aldığımız Kiwi marka hava üfleme cihazını tanıtacağım. Kutu içerisinde bir adet üfleme ucu <clears throat> ve poşet içerisinde cihazımız geliyor. Yaklaşık bir buçuk metrelik kablosu var. Cihazı yaşantınızın her alanında kullanabilirsiniz. Bence evde bulunması gereken bir cihazdır. Çıkan üfleme ucunun iki adet bağlantı yeri var. Taktıktan sonra çeviriyorsunuz ve kullanıma hazırsınız. Araç temizliğinde, buzdolabının arkasını temizlemede, klima motorları ve klima rezidansları, aklınıza gelebilecek her yerde kullanabilirsiniz. Çok büyük bir performans istemiyorsanız bu cihaz sizin için yeterli olacaktır. Şimdi sizlere cihazın üfleme konusundaki yeteneğini göstereceğim. Ee, kendi kutusu için basıyorum. Cihaza dikkat etmemiz gereken, e, bir şey var. Uzun süre basılı tutmamak gerekiyor. İşi bas çek bas çek olayını en azından içindeki motoru yakmayacağımızı düşünüyoruz. Bir de bu toz haznesinin burada olması gerekiyor ki dışarıdan alınan tozlar motora gitmesin. Şimdi deniyoruz cihazımızı. Gördüğünüz gibi gayet kuvvetli. Evin her alanında kullanabilirsiniz.